Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün futbolun içerisinden belki de en duygusal hikayelerinden birini konuşacağız. Bir zamanlar isimsiz bir gençken şimdi tüm Türkiye'nin konuştuğu bir yıldıza dönüşen Kerem Aktürkoğlu'nun hayatını. Bu hikaye sadece yeteneğin değil, aynı zamanda azmin, inancın ve en önemlisi tutkuların peşinden gitmenin hikayesi. Kerem'in hayatı pek çoğumuzun bildiği gibi düz bir çizgide ilerlemedi. Aksine inişleri ve çıkışlarıyla dramatik dönüşlerle dolu bir yolculuktu. Gelin o hikayeyi başından alalım. Kerem Aktürkoğlu 21 Ekim 1998'de Kocaeli'de mütevazi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç etmiş bir aileydi. Onlar için futbol sadece bir spor değil, aynı zamanda hayata tutunmanın, bir gelecek inşa etmenin de bir aracıydı. Küçük Kerem mahalle aralarında, halı sahalarda top peşinde koşarken kimse onun gelecekte tüm Türkiye'nin konuştuğu bir yıldız olacağını bilemezdi. O günlerde en büyük hayali ailesine daha iyi bir hayat sunmaktı. İlk futbol eğitimini Gölcükspor altyapısında aldı. Burası onun için sadece bir kulüp değil, futbolun temellerini öğrendiği bir okuldu. Kocaeli'nin o nemli, sıcak havasında forması ter içinde kalırken her antrenmanda daha iyi olmak için mücadele etti. Sahadaki hızı, çabukluğu ve sol ayağının büyüsü kısa sürede dikkatleri çekti. Kerem'in yeteneği onu daha büyük kapıların açılmasına taşıdı. O kapılardan birisi Başakşehir'di. İstanbul'un parlayan kulübü genç yeteneğe bir şans verdi. Ancak bu dönem Kerem için kolay olmadı. Başakşehir'de o dönemin güçlü kadrosunda forma şansı bulmak zordu. Gençlik kariyerinin bu dönemi ona profesyonel futbolun acımasız yüzünü gösterdi. Hayal kırıklığıyla geçen bir dönemin ardından kulüpten ayrılmak zorunda kaldı. Bu onun için bir son değil, aslında yeni bir başlangıçtı. Sonraki durağı 3. Lig'deki Karacabey Belediyespor oldu. Kimileri için bu bir gerileme gibi görünse de Kerem için bu bir fırsattı. Adeta yeniden doğmak için. 3. Lig'in zorlu ve rekabetçi ortamında Kerem gerçek potansiyelini sergilemeye başladı. Her maçta goller atıyor, asistler yapıyor, adeta bir kahraman gibi parlıyordu. Karacabey'de geçirdiği bir sezon onu adeta küllerinden yeniden yarattı. İnsanlar artık onun adını fısıldamaya başlamıştı. Karacabey'den Erzincan'a geçen Kerem bir sezonda orada oynadıktan sonra iyice adını duyurmaya başladı ve Galatasaray imzasını attı. 2020 yazında Galatasaray onunla sözleşme imzaladığında pek çok taraftarın aklında soru işaretleri vardı. 3. Lig'den gelen bu genç çocuk ne yapabilir ki diye düşünüyorlardı haklı olarak. Ancak Kerem sahaya çıktığı andan itibaren tüm bu şüpheleri ortadan kaldırdı. Çıktığı ilk maçlarda gösterdiği hırs, enerjisi ve hızıyla kısa sürede taraftarın sevgilisi oldu. Adeta bir elektrik fırtınası gibiydi. Rakip savunmaları çaresiz bırakıyor, bir anda sahnenin parlayan çocuğu haline geliyordu. Onun için sihirbaz lakabını takanlar, elektrikli çocuk diyenler oldu. Galatasaray formasıyla sayısız gole ve asiste imza attı.
Türkiye Kupası'nda ve Süper Lig'de gelen şampiyonluklarda en büyük pay sahiplerinden birisiydi. Artık o sadece genç bir yetenek değil, Galatasaray'ın sembol oyuncularından birisiydi. Galatasaray'daki başarısı onu Avrupa'nın devlerinin de radarına soktu. Portekiz'in köklü kulübü Benfica onu kadrosuna katmak için harekete geçti. Benfica'ya transferi kariyerinde yeni bir sayfa açtı. Ancak futbol her zaman bekleneni vermez. Benfica'da geçirdiği dönem ne Kerem'in ne de kulübün beklediği gibi gitti. Ve bu durum onu yeniden Türkiye'ye getiren o büyük transferin kapısını araladı. Fenerbahçe'ye transferi pek çokları için bir sürprizdi. Bir zamanlar ezeli rakibinin sembolü olan bir oyuncunun şimdi Fenerbahçe'ye gelmesi futbol dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Ama Kerem bu transferi sadece bir kulüp değişikliği olarak görmüyordu. Kendi çocukluk hayaline, Fenerbahçe sevgisine ve sahada konuşma isteğine vurgu yaptı. Bu transfer onun için sadece kariyerinin değil, hayatının en büyük dönüm noktalarından birisi olacak gibi. Kerem Aktürkoğlu'nun hikayesi bize şunu gösteriyor. Futbol sadece bir oyun değil. Bazen bir göçmenin umudu, bazen bir gencin hayal kırıklığı, bazen de bir yıldızın yeni bir başlangıcı olabilir. Şimdi Fenerbahçe formasıyla taraftarların Kerem Kerem diye bağıracağı yeni bir sayfa açılıyor. Ve biz de o sayfanın neler getireceğini merakla bekliyoruz. Bu hikaye hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.